Arkadaşlar, L R T Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator'da boya fırçasına kedi dili fırçalarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, boya fırçasını aldık ve farklı bir boya fırçası kullanmak için arkadaşlar sağ alttan fırçalar menüsünden gördüğünüz gibi değişik fırça ayarlarını buradan seçiyoruz. Buradan arkadaşlar değişik fırça ayarlarını kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde fırçaları kullanabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.